Öf, kargom gelecek. Öf. Aha geldi. Gitmiş adam ya. Neyse. Parasını verdiydim. Ne yazdığıma bakacaksınız. Tahmin ettim ne? Mavi renkmiş. Bir de bakayım. Kardeşimin silahı nasıl sence? Bir gösterebilir miyim? Mermini getir.
Nereden geldin abicim?
Bak.
Taktım.
Durun. Bakayım.
Tamam öyle oldu abi abi.
Ha.
Oğlum ya, sıkıntı yok. Anne öğretir ona.
Nasıl ama?
Öldüm.
Allah kardeşim, canım mı kardeşim? Şimdi çıkartıyorum. Ne sence, tahmin et ne olacak?
Ne bu abi?
Yoruma yazın. Çıkarttım.
Ana.
Mini spor aleti.
Spor aleti. Spor aleti.
Bunları şöyle sıkıyorsunuz.
Yumurtayı yoksa tutmaz.
Aynı ceviz kıracağına benziyor buralar.
Ha.
Ama değil. Spor için. Kaslarımız gelişiyor.
Gel bak tatlı kırba.
Kurban var orada. Ama oyuncak ama kardeşim böyle.
Polis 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 kızlar.
Oy. Böyle. Nasıl sence? Yoruma puanı yazın.
Tuttur şu.
Yoruma bir de ne olduğunu yazacaktınız. Onu yazmayı unutmayın. Bir de puanınızı yazın. Tamam mı?
Ah.
Hadi görüşürüz.
Bunları düşürün nişasta.
Bye.